Ne olduğunu bilmediğimiz kuşta ikinci gün. Gözlerini hala açmadı ama en azından kursağını biraz daha doldurduk. Hala ırkı konusunda muallaktayız. Ebabil olma ihtimali çok yüksek. Etçil olduğu kesin. Etle besliyoruz. Beslemeye devam. Hadi bakalım. Dur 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 dur. <laughs> İştah konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Gayet bizi annesi gibi biliyor ve yemeğini yiyor. Keşke yuvasını da bulsaydık ama biz de elimizden geldiğince kursağını doldurmaya çalışıyoruz. Bakalım. Çok iştahlı. Çok iştahlı olması gayet güzel. Aa. <laughs> Aferin.